Kurban olurum yavrum. <laughs> Bebeğim. <laughs> Güneşim. Bebeğim. Kurban olurum yaradana. Annem. Anneciğim. Nasıl olmuş? Allah sabır versin, bilmiyorum. Ben çok üzüldüm yani, çok korku bana. 30 tane kedim var. 13 tane de yavru kedim var şu anda, bebeğim var. Ben bu olayı Arnavutköy Tayakadın mevkiinde yaşadım. Cumartesi gecesi tamamen taşındım ve pazar günü bu olay intikal ediyor. Pompalı tüfekle komşu civcivin hani ağzında olduğunu söylüyor ki değil, değil. Benim bebeğim asla o kapıya gitmedi. Gitmezdi zaten, korkuyor. Çok korkacağım bir kediydi. Sonrasında geldi öldürdü onu. Hani evimin dibinde öldürdü. Şikayet ettim, şikayette bulundum. Jandarmalar ifadesini aldı, benim ifademi aldı ve şu anda savcılıkta yani otopsisi yapıldı bebeğimin ve bugün de hani 10 gün üzerine daha yeni bebeğimi aldım, toprağa defin ettim. Çok üzüntülüyüm gerçekten, çok üzüldüm, çok üzülüyorum hala evde. Allah ne diyeyim ben, bir daha bize bu şeyleri yaşatmasın, göstermesin.